Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Roblox oynayacağız tabii. Bir Roblox, Roblox, yine bir Roblox, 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 yine bir Roblox, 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 yine bir macera bekliyoruz. Seni bir Roblox macera devam edelim seninle birlikte. Bu oyunun ismi Roblox. Buraya gel sana bir bol. Güzel, güzel şarkıydı ama değil mi? Ya diyorum da ben bunun şarkısını mı yapsam? Roblox, Roblox hayatın bir numaralı oyunu. Bugün bir oyun oynayacağız. Oyunu bulayım. Şimdi yok, yok, yok. Bunların hiçbirisi değil. Bir şey bu oyun. Biraz böyle hayatta kalma oyunu. Bir dakika bakalım nasıl bir hayatta kalma oyunları var. Böyle güzelce bakın. Minecraft hikaye modu. Yok. Yok. Nasıl yok ya? Olması lazım o zaman arkalarda. Yok. Bir dakika, Titan diye bir şey gitti. Titan. Titan. Yazdık mı belki çıkar yani Titan.
Şimdi bakıyoruz buralarda olacak. Ya bir gemi oyunu vardı hani bir. Heh! Heh bu. Buldum. Bu ne ya? Bu mu benim buldum? Ben resimlere bakayım. Yuh. Yok böyle değildi bu. Bakayım. Oy. Oy. Çok tuhaf oyunlar var ya. Bu ne ya? Neden böyle Roblox bu? Titanlar hep var. Titan. Ya ben bunu mu diyorum? Bir gemi var. O gemi işte batıyor. Bak bu olabilir. Görseli aynı yani. Ya bu da mı değil? Neyse o zaman oyunu oynamayalım. Evet bulunmuyor. O zaman biz başka bir oyunumuza geçelim. Mesela ne yazalım? Hep Battle Royale oyunları oynayalım. T yazdım. Royale. Bakın nerede? Bakın. Girelim. İşte daha hızlı bulmanın yolu bunlar. Burada oyunu söyleyebilirsiniz. Bakalım nasıl oyunlar oynayabiliriz. Şimdi böyle bir kişi olsun yani biraz bir rekabet oyunu. 16 0 4. Ya bunlar ne böyle mi var ya? Bir kişilik var. Bir kişi mi oynuyor bu oyunları bazıları? Ya 45 kişi oynuyor bu Fortnite'da böyle. Acaba nasılmış? Merak ettik. Bakalım resmi Fortnite. Ne? Üzerine mi tıklıyorduk? Nereye tıklıyorduk? He şu aş. Bakalım ne? You must play. Evet. Başla diyelim. Tık tam bang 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 bang. Bakalım nasıl bu oyun. Açılıyor. Büyük.
Evet, şu an tablet çözmüyor ya. Başladık. Uy uy uy. Uy uy. Ya bir dakika, bir dakika, ses çok var. Ya bir başlayalım oyuna yani. Ya bir oyuna başlayayım ya. Bir izin ver. Bir sal beni. Allah. Heh, paraşüt mü o? Ya bakalım. Hop sen öl. Koş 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 koş. Allah Allah ne verdiyse koş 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 koş. Allah Allah dedi. Ya çok kötü. Hoppa. Atlayış efso. Bize bir geç su. Ya çok alt atladık ama. Orada kişiler var. Allah. Oy. Harita birden değişti. Şimdi nereye inelim? Orada çatışma var tabii. Orada da bir adam var. Ha şu üç kulübenin yanına inelim. İnemeyeceğiz. Ağaca ineceğiz. Ayarladık. Al. Al, al. Bir dakika, bir dakika. Abi bir. Heh, öldü bu da. Allah. Allah çok çok kişi var. Kaç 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 kaç. Şu an iyi oynamaya başladık. Ben şu kulübeye gideyim.
Tamam. Oo, roket. Nasıl alıyoruz? Aa, Robux mu? Ha, Robux olarak alıyoruz. Burada da paslanan bir uçak var. Bir içine gezelim bakalım bir şey bulabilir miyiz? Silahları almak için Robux vermek lazım yani. Şu anlık elimizdeki silahlarla oynamak zorunda kaldık. Yani şu anlık şeyde çatışma sesleri geliyor. Ya keşke şu silahları alabilsek Robux olmadan. Neden ya? Bir de böyle her bir maçı birinci olduğunuzda bir Robux vermesi lazım değil mi ya? 3 Robux veriyor. O iyi olmaz mıydı? Bakın. Allah Allah, vurma vurma tamam. Robux bir dakika biraz almıyorum. Almıyorum dedim ya, 60 Robux yani. Nasıl hala 0 diye oluyor? Aa, ki. Bu ki. Bir dakika vurdu. Ekran çevirmiyor. Bekle bir şey var. Sandık mı o? Aa, sandık. Fortnite'ın sandık oluyordu ya. Koşup bakalım ne var içinde. Hop. Hop. Heh, girdi. Oyun eğlenceliymiş ama ya. Ben sevdim. Bak orada da bir sandık var. İlk önce. Kesin bak bu da Robux. Kesin. Bak dedim. Sandıklar da Robux dedim. Doğru çıktı. Ne yapsak acaba? Şöyle gitsek hemen ölürüz orada. Ha. Nerede adam var? Bak. Çok gıcık oluyor. Adam çıkınca vururuz. Hemen eve. Şu an sesi geliyor. Gel buraya. Kaçma. Hay hay. Ya vuramıyor mu çıkık dedi.
Kaç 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 kaç. Topa! Kaç kaç. Şey var. Aa. Orada da bir kişi var. Allah Allah Allah, geçirdim. Tabii ki girmedi. Beni görmez, beni görmez. Tamam, tamam. Tamam. Çok profesyonel. Ya o zaman neredeler? Ha, yine sondu. Robux isteyeceklerdi. Çok yakında burada bir çatışma var. Evet, benim. Vuruyorum vuruyorum, ölsün. Öldü. Yes be. Ne oldu? Ah be, ah be, vuramadım. Canım azdı ya. Canım azdı ya. Dur dur, istemiyorum. Selam aleyküm. Heh, evet şöyle. Hoppa! Allah!
Ben indiğim yerde de bir kişi oluyor. Olmasın şaşarım. Evet, çatıya indim. Şu an bu çatıda pusarım. Pusacağım burada. Bir dakika, bir dakika. Hemen çıkalım. Heh. Heh. Tamam gir. Oo! Mermi mi, mermi mi? Ben... Uy, ya! Ya çok iyi oynuyor bu ya. Ya. Süperdim ya. Efsoydum ya. Gitti. O tüp ne? Aha. Bak yürü. Vuramadım. Gel buraya. Heh, vuruldu. Ölsün. Uğraştırdı beni bir saattir ya. Elim kaldı. Heh. Tamam.
Eyvah. Ya vurma arkamdan ama. Ay nereden çıktı? Nereden çıktın sen? Koşuyorum. Bu sefer ne şöyle yapıyorum. Ay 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 yine aynı. Şöyle. Güzel bir yer. Süper bir iniş. Şöyle.
Hadi be. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Ya kaç kere vurdum ona ya. Kaç kere vurdum ölmedi. Ha, bir kişi var. Hayır, gel buraya. Hoppa. Yine ya çiftlikçi. Ya sen ne yapıyorsun kadar? Ne yapıyorsun? Videonun sonu.